H'nin kötü hikayesi. H sıfır, Roblox'u çok iyi oynamayan ve genellikle her oyunda yenilen biriydi. Biraz sinir olsa da fazla kafaya takmazdı. Ama onun çok önemli bir arkadaşı vardı. Her Roblox'a girdiğinde yanında o arkadaşı oluyordu. Bir gün babası odasına girdi ve taşınacaklarını söyledi. H sıfır, tabii ki üzülmüştü ama çok kafaya takmamıştı. Ancak taşındıktan sonra artık Roblox'ta o arkadaşını göremiyordu. Baya üzülmüştü. Bir gün, neredeyse aylar sonra, Roblox'ta tekrar o arkadaşını gördü. O arkadaşı ona şöyle dedi. Benim ruhum eski evde hapsoldu. Lütfen o evi yok et, beni kurtar. H sıfır bunun saçma olduğunun farkında olmasına rağmen, bunu yapmaya karar verdi. Bir gece, gizlice anne ve babası uyurken evden çıktı ve eski evine gitti. Eline bir çakmak alıp, evi yakıp kaçacaktı. Ancak yanlışlıkla tüpü ateşe verdi ve büyük bir patlama oldu. H sıfır, o gece yangının içinde kalarak hayatını kaybetti. O Roblox'ta gördüğü kişi gerçek mi? Yoksa H sıfırın bir hayal ürünü mü bilinmiyor.